Edebiyatın sesi. Dinle. Keşfet.
Şimdi bir düşünün, sabah uyanır uyanmaz çektiğiniz o filtresiz, hatta yastık izli selfie ile üzerinde saatlerce uğraşıp ışığını ayarlayıp en doğru açıyı bulup Instagram'a koyduğunuz fotoğraf aynı mı?
Arada dağlar kadar fark var herhalde, kesinlikle. Biri anlık bir iletişim, uyandım, hayattayım, bu kadar. Diğeri ise bir performans, bir sunum. İşte bugün mercek altına alacağımız kaynaklar e, tam da bu farka odaklanıyor. Yani günlük e, işimi görsün yeter dediğimiz dil ile edebiyatçıların kelimelerle adeta resim yaptığı o estetik dil arasındaki muazzam farka dalıyoruz. Bu selfie benzetmesi hani cuk oturdu diyebilirim çünkü kaynaklardan biri gündelik dili tam olarak senin dediğin gibi tanımlıyor. İnsanlar arasında anlaşmayı sağlayan bir araç.
Evet, net.
Amacı net, tek katmanlı, mesajı en hızlı şekilde iletmeye odaklı. O sabahki selfie gibi. Ama edebi dil, işte o, üzerinde düşünülmüş, ışığı ayarlanmış, estetik bir kaygıyla yaratılmış o Instagram fotoğrafı.
Evet.
Kaynakların ifadesiyle bu, okurların zevk almasını sağlamaya yönelik çok yönlü bir etkinlik. Kelimeler artık sadece birer araç değil, her biri e, farklı bir anlam katmanının kapısını aralayan birer anahtar haline geliyor. Ve bu iki farklı dil, bu iki farklı dünya görüşü arasındaki gerilimi adeta bir manifesto gibi, bir düello gibi ortaya koyan müthiş bir metin var elimizde. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Sanat Şiiri. Bugünkü yolculuğumuzda bu şiiri pusula olarak kullanacağız. Kelimeler gerçeği nasıl eğip büker, nasıl parlatır ve bazen nasıl baştan yaratır, hep birlikte buna bakacağız. Sanat şiiri tam da dediğin gibi bir düello olanı. Şair daha en başından sahneyi kuruyor. Karşısına hayali bir rakip alıyor ve ona sürekli sen diye sesleniyor.
Evet.
Kendi savunduğu, içinde kök saldığı kültürü ve sanat anlayışını ise biz zamiriyle ifade ediyor. Şiir boyunca bu iki taraf arasında müthiş bir gerilim var.
Bunu modern bir dille söylersek adeta bir rap atışması, bir battle izliyoruz yani.
Aynen öyle.
Bir köşede sen var, diğer köşede biz. Faruk Nafiz önce rakibinin yani senin profilini çiziyor. Kim bu sen? Anladığım kadarıyla Batı kültürüne hayran, şehirli, elitist zevkleri olan biri. Şiirde yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek diyerek başlıyor mesela.
Evet, direkt bir meydan okuma var orada.
Adeta senin dünyan suni, yapay diyor.
Kesinlikle öyle ve bu karakterin sanatla kurduğu ilişkiyi çok net detaylarla veriyor. Diyor ki, sen kubbesinde ince bir mozaik arar da gezersin kırk asırlık bir mabedin içini. Evet, bu çok çarpıcı.
Ben o bir mabede girdiğinde bütünün ruhunu değil, batı sanatını çağrıştıran o ince, işlenmiş detayı, mozaiği arıyor. Gözü hep batıda, hep o incelikte. Performans sanatlarında da bu ayrım çok keskin. Şöyle diyor, sen raksına dalarken için titrer derinden. Çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeğin, gözümüzde hemen tütüler içinde süzülen zarif bir balerin canlanıyor, değil mi? Tabii çok narin, çok batılı bir imge. Müzik zevki de öyle. Fırtınayı andıran orkestra sesleri bir ürperiş getirirsiniz sinirlerine. Neredeyse Vivaldi'nin dört mevsimi çalıyor arka planda. İşte tam bu noktada Faruk Nafiz mikrofonu eline alıyor ve bizim cevabını veriyor. Her teze karşı bir antitezle geliyor resmen. Senin bahçende çiçek açmaz iddiasına cevabı net, bizim diyarımızda bin bir baharı saklar.
Harika. Kırk asırlık muhabbette o batılı detayı, mozaiği arayan sene karşı bizim neye heyecanlandığını söylüyor. Bizi sarar bir sülüs yazı görsek duvarda, bize heyecan verir bir parça yeşil çini. Gördün mü farkı? İnanılmaz bir fark.
Biri ithal ve karmaşık bir detaya, diğeri ise bu topraklara ait yalın ama derin bir estetiğe odaklanmış.
İşte en sevdiğim kısım burası. O havalarda süzülen beyaz kelebek zarafetinin karşısına ne koyuyor biliyor musun?
Ne koyuyor?
Bizim de kalbimizi kımıldatır yerinden, toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin. Bu imgelerin gücüne bakar mısın?
Vay canına.
Biri havada, neredeyse yere değmeyen bir kelebek, diğeri toprağa titreten, kök salan, dağ gibi bir efe. Bu sadece bir dans karşılaştırması değil.
Çok daha fazlası. Bu bir medeniyet karşılaştırması. Kesinlikle. Orkestraya karşıysa bizim müziği stüdyolardan değil, hayattan geliyor. Istırap çekenlerin acıklı nefesleri bizde geçer en hazin bir müziki yerine. Daha gerçek, daha acı. Ve şair bu kıran kırana atışmanın sonunda kazananı ilan ediyor. Ve kendi manifestosunu son bir darbeyle mühürlüyor. Başka sanat bilmeyiz. Karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz.
Bu inanılmaz bir iddia.
Anadolu'nun kendisi diyor, sanat eserlerinin en büyüğüdür. Ve sonunda sene dönüp, arkadaş biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz diyerek sadece bir tercih belirtmiyor. Bu medeni ama kesin bir yol ayrımı, bir meydan okuma. Peki bu şiirde öyle bir dize var ki bizi en başta konuştuğumuz o filtreleme meselesine, yani edebi dilin tam da özüne geri götürüyor. Diyor ki, biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun, görünce bir köylünün kıvrılmayan belini.
Evet, şimdi ben bu dizeye takıldım. İlk okuduğumda aklıma şey, ortopedik bir sorun geliyor. Yani Anadolu köylüsünün beli neden kıvrılmıyor? Bir sağlık problemi mi var? Şair burada ne yapmaya çalışıyor?
İşte bu soru tam da edebi dilin sihrinin başladığı yer. Gündelik dilin sınırlarının aşıldığı nokta. Buradaki kıvrılmayan bel elbette anatomik bir durum değil.
Tabii ki değil.
Şair kelimenin sözlükteki anlamını alıyor ve ona yepyeni bir görev yüklüyor. O bel artık bir vücut parçası olmaktan çıkıp bir karakterin, bir duruşun sembolü haline geliyor. Anadolu insanının yokluğa, zorluklara karşı eğilmeyen onurunu, dik duruşunu, metanetini anlatıyor. Kelimeyi adeta hackliyor şair.
Kelimeyi hacklemek, çok iyi tabir. Peki kaynaklar bu hackleme işlemini nasıl tanımlıyor? Buna bir isim veriyorlar mı?
İmge. Kaynaklardan birinin yaklaşımı çok aydınlatıcı. Şöyle düşün. Şairin zihninde sonsuz bir hayal evreni var. Ama elindeki alet çantası sınırlı, yani kelimeler.
Doğru.
Ne yapacak? Elindeki kelimeleri büküyor, onlara yeni anlamlar yüklüyor. İşte kelimelere yüklenen bu yeni, beklenmedik anlamlarla imge oluşuyor. Yani şair, kelimelerle zihnimizde sadece bir düşünce değil, bir resim, bir hayal, bir duygu canlandırıyor. Senin takıldığın o kıvrılmayan bel dizesi bu işlemden sonra artık bir onur anıtına dönüşüyor zihnimizde.
Anladım. Yani şairler kelimelerle resim yapıyorlar ve imge bu resmin en temel unsurlarından biri. Ama kullandıkları tek filtre ya da tek fırça darbesi bu değil, değil mi? Edebi sanatlar diye kocaman bir alet çantaları daha var.
Kesinlikle.
Kaynaklarda Cahit Sıtkı Tarancı'dan müthiş bir örnek vardı bununla ilgili, ağaçların yeşermesiyle ilgili olan.
Evet. Yemyeşil oluvermiş ağaçlar, bulutlara hayretinden. Bu dize, hüsnü talil yani güzel nedene bağlama sanatının harika bir örneği.
Hüsnü Talil, evet. Bak, ağaçların ilkbaharda yeşermesinin bilimsel nedenini hepimiz biliyoruz. Fotosentez, klorofil, güneş ışığı vesaire. Bu gündelik dilin gerçeği ama bu gerçekte şiir yok, büyü yok. Sıradan bir bilgi.
Aynen. Şair ne yapıyor? Bu sıradan gerçeği alıyor, onu çok daha estetik, çok daha büyülü bir nedene bağlıyor. Ağaçlar biyolojik bir döngüyle değil, gökyüzündeki bulutların güzelliğine o kadar şaşırdıkları için hayretlerinden yemyeşil kesilmişler. Gerçeği alıp ona duygu yüklü, daha güzel bir ambalaj giydiriyor. Bu resmen gerçeği daha katlanılır, hatta daha güzel kılmak. Yine Cahit Sıtkı'dan bir başka numara daha var kaynaklarda ki bu benim favorim. Su insanı boğar, ateş yakarmış.
Şimdi bunu duyan biri, e, günaydın bunu bilmeyen mi var diyebilir. Evet, ilk bakışta çok basit duruyor.
Neredeyse alaycı bir tonu var gibi.
İşte sanatın dehası da burada ortaya çıkıyor. Bu sanata tecahülü arif yani bilmezlikten gelme deniyor. Şair elbette suyun boğduğunu, ateşin yaktığını biliyor. Ama bu temel sarsıcı gerçekleri sanki o an yeni keşfetmiş gibi büyük bir hayretle söyleyerek o basit bilgiye yepyeni bir duygu katmanı ekliyor.
Hmm.
Bu bir çocuğun dünyanın acımasızlığıyla ilk kez yüzleştiği andaki şaşkınlık olabilir, bir isyan olabilir, derin bir keder olabilir. Eleştirideki o film sahnesi benzetmesi çok doğruydu. Bir felaketten sonra bir karakterin boş gözlerle o gitti demesi gibi.
Evet, evet.
Hepimiz gittiğini biliyoruz ama o basit, çıplak ifadenin kendisi durumu bin kat daha trajik hale getiriyor. Şair de aynı teknik kullanıyor.
Peki bu edebi filtreler konusundan Faruk Nafiz'in yerli sanat tartışmasına geri dönelim. Faruk Nafiz şiirinde zeybek, çini gibi yerli motifleri öne çıkarıyor. Ama sanatta yerli olmak ya da gelenekten yararlanmak sadece bu tanıdık motifleri kullanmaktan mı ibaret?
Güzel soru.
Yani bir resme lale motifi çizince o resim otomatik olarak geleneksel mi olur? İşte bu noktada elimizdeki bir diğer kaynak Rasim Özdenören'in Picasso'nun Hatları denemesi. Konuya bambaşka ve çok kışkırtıcı bir boyut getiriyor. Bu sanat tartışmalarının tam kalbindeki sorulardan biri. Özdenören çok ilginç bir iddiayı masaya yatırıyor. Picasso'nun bazı resimlerinde İslam hat sanatına yani kaligrafiye benzer çizgiler olduğu söylenir.
Evet, duymuştum bunu.
Ve bazıları bunu bir övünç meselesi yapar. Bakın, modern sanatın devi Picasso bile bizim geleneğimizden etkilenmiş der. Özdenörense burada bir dakika durun diyor. Ona göre Picasso hat sanatından etkilenmiyor. Hat sanatını sadece bir malzeme olarak kullanıyor.
Malzeme olarak kullanmak ne demek bu tam olarak?
Yani bizim hattatlarımızın aşkla yazdığı bir elif harfinin estetiğini alıp kendi tablosunda bir figürün kolu, bacağı olarak mı kullanıyor?
Aşağı yukarı böyle bir şey. Özdenören diyor ki, Picasso o hat sanatına ait çizgileri alırken onları ait olduğu inanç sisteminden, manevi derinliğinden, o medeniyetin ruhundan tamamen koparıyor.
Anladım.
O çizgileri kendi batılı modernist resim anlayışının içinde eritiyor, onları kendi sanatını ifade etmek için bir araç, bir ham madde olarak görüyor. Yani ortaya çıkan resim ne kadar hat sanatına benzerse benzesin bir İslam sanatı örneği olmuyor. Çünkü o sanatı var eden ruhtan tamamen yoksun.
Anladım.
Bu şuna benziyor, bir İtalyan şeften lazanya tarifi alıyorsun ama içinden sadece beşamel sosu alıp onu hamburger ekmeğinin arasına sürüyorsun.
<laughs> Harika bir benzetme.
Evet, bir malzeme kullandın ama ortaya çıkan şeyin lazanyayla bir ilgisi yok. Tamamen yeni ve belki de anlamsız bir şeye dönüştü. Kesinlikle harika bir benzetme bu. Özdenören'in asıl vurguladığı da bu. Metinden bir cümleyle özetleyeyim. Gelenekten yararlanmak şematik bir olay değildir.
Şematik bir olay değildir.
Yani bir geleneği sadece dış görünüşüyle, biçimsel özellikleriyle, şemalarıyla taklit etmek, o geleneği yaşatmak ya da ondan yararlanmak anlamına gelmiyor. Asıl mesele o yemeğin lezzetini veren ruhu, o biçimi var eden özü kavramaktır.
Bu inanılmaz. Çünkü bu düşünce Faruk Nafiz'in sanat şiirindeki eleştiriyle birebir örtüşüyor.
Kesinlikle. Faruk Nafiz, Batı sanatının sadece biçimine, yani bale izlemeyi, orkestra dinlemeyi taklit eden ama o sanatın ruhuna yabancı kalan sen karakterini eleştiriyordu. Özdenören de aynı mantığı tersten işletiyor. Bizim geleneğimizden bir unsuru, bir çiniyi, bir hattı alıp onu sadece bir malzeme gibi kullanan birinin de aynı derecede yüzeysel olduğunu söylüyor. İkisi de aynı kapıya çıkıyor.
Aynı kapıya çıkıyor, evet. Sanatta asıl olan biçimi körü körüne taklit etmek değil, o biçimi yaratan öze ve ruha sadık kalmaktır.
Vay canına, tüm bu kaynakları bir araya getirince ortaya çıkan resim çok daha netleşti. Peki, bütün bu derin sohbetin ardından dinleyicimiz için cebe atılacak ne gibi sonuçlar çıkardık? Nerede duruyoruz şimdi? Bence ilk ve en önemli keşif şu. Edebi dil, günlük dilin sadece süslenmiş, daha havalı bir versiyonu değil. Temelde farklı bir işlevi var. Biri gerçeği bildirmek için var, diğeri ise gerçeği hissetmek, hatta yeniden inşa etmek için. Biri bilgi veriyor, diğeri deneyim yaşatıyor.
Aynen öyle.
Ve bu inşa sürecinde şairlerin gizli silahları olduğunu gördük. İmge gibi, edebi sanatlar gibi araçlarla kelimelerin fabrika ayarlarını değiştirip onlara yepyeni görevler yüklüyorlar. Böylece kendi kurmaca ama bir o kadar da sahici dünyalarını yaratıyorlar.
Kesinlikle. Üçüncü olarak sanat şiiri üzerinden bir kültürün kendi köklerini savunma ve onları sanatın merkezine koyma mücadelesini gördük. Bu sadece bir estetik tercih değil, aynı zamanda bir kimlik beyanı.
Doğru.
Faruk Nafiz, bizim ilham kaynağımız ithal değil, yanı başımızda duran Anadolu'dur diyor. Ve son olarak Rasim Özdenören'in Picasso örneğiyle en kritik noktaya geldik. Sanatta geleneği kullanmak, onu bir malzeme deposu gibi yağmalamak değil.
O geleneğin ruhunu anlamak, onunla hemhal olmak ve onu bugünün diliyle yeniden yorumlamaktır. Öz olmadan biçim bir kostümden ibaret kalıyor.
Kesinlikle.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra dinleyicimizin zihninde dönüp duracak bir son düşünce bırakalım mı? Mutlaka bırakalım. Eğer edebiyat bize gerçeğin filtrelenmiş, işlenmiş, şairin ya da yazarın gözünden yorumlanmış halini sunuyorsa, o zaman şu soruyu sormak gerekmez mi? Tamamen filtresiz, ham, çıplak bir gerçeklik diye bir şey gerçekten var olabilir mi?
Hmm, düşündürücü.
Yoksa hepimiz anlattığımız her hikayede, paylaştığımız her anıda, seçtiğimiz her kelimede farkında olmadan kendi hayatımızın şairleri miyiz?
Susma, cümleler inlesin. Ben neredeysem kitap orada. Teknonasında hikaye çalar. Edebiyatın sesi kalbimde yankı. Her kelime nefes, her cümle sığınak. Edebiyatın sesi geceye akıyor. Bu küçük odada dünya susuyor.